İstersen hala bu evliliği bitirebiliriz. Seni buradan çekip alırım. Ama gerçek şu ki, Kabirkan, ailesinden bir kadının daha hayatını kararttı. Tıpkı yıllar önce annemin hayatını kararttığı gibi. Ne yapacaksanız yapın. Ben kocamdan da oğlumdan da vazgeçmem. Hiçbir bedel buna yetmez. Gerçek ortaya çıktı. Sen hamile değilsin. Bu evde artık duramazsın, Fariya. Çık buradan. Burası sana ait değil. Git. Benim soyumun önünden silin git. Hemen hazır ol. Şimdi. Hayır. Asla. Çünkü bu gerçek bir evlilik değil. Biz bu nikahı sadece mecbur kaldığımız için yaptık. Daha fazla direnme. Söyleneni yap. Yoksa bu iş çok daha kötü bir yere varacak.